Zaman değirmeni. Bak zaman değirmeni nice canlar öğüttü. Bastığın kara toprak nice yiğitler yuttu. Hepimiz biliriz ki dünya kimseye kalmaz. Bu hırs dolu nefsimiz niçin hiç ibret almaz? Vakti gelen gidiyor, son pişmanlık nafile. Treni kaçırmadan sarılalım tövbeye. Ölenle ölünmüyor, ibret almak gerekir. Ahiret var, hesap var, bu değişmez gerçektir. Hani anne babamız, hani dedelerimiz, mezardır adresleri, o bizim de evimiz. O eve hazırlık şart, en güzel amellerle. Onu karartmayalım geçici emellerle. O gün herkes hesabı bizzat kendi verecek. İşte amel defterin, haydi oku denecek. Okuma bilmem demek mazeret olmayacak. Hepsi dile gelecek, uzuvlar konuşacak. O halde kardeşlerim, gelin Hakk'a dönelim. Şeytan bize baş düşman, lütfen bunu bilelim. Bu zaman değirmeni bizi de öğütecek. Var mı bundan daha net, bize öğüt verecek? Rabbim öğüt almayı cümlemize lütfetsin. Biz günahkar kullarız, rahmetiyle affetsin.